dördüncü sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa yirmi dört. Yukarıdaki fotoğrafta yer kabuğunun iç kısımlarından değer, iç kısımlarından değerli kayaçların çıkarıldığı bir maden ocağı görülmektedir. Yer kabuğu kazılarak ne elde edilmeye çalışıyor olabilir? Bu soruyu arkadaşlarımızla tartışalım. Evet, burada arkadaşlar yer kabuğu kazılarak yerin altında bulunan madenler çıkartılmaya çalışılmaktadır. Bu madenler çıkartılarak bizim günlük hayatımızda kullandığımız birçok ekonomik eşyalar yapılmaktadır. Sayfa yirmi beş. Evet, burada aşağıdaki katmanlardan kara katmanda neler bulunur? Çevrenizi gözlemleyerek bu soruyu yanıtlayalım. Evet, kara katmanda neler bulunur arkadaşlar? Dağlar, ovalar, tarım alanları, şehirler gibi. Sayfa yirmi yedi. Madenler ham madde olarak neden önemlidir? Arkadaşlarımızla tartışalım. Ham madde olan madenler arkadaşlar, ham maddeler işlenerek insanların ihtiyaçları karşılanmaktadır. Evet, sayfa yirmi sekiz. Buradaki maden örneklerinden hangilerini tanıdınız diye soruyor arkadaşlar. Örneğin buradaki altın, daha sonra taş kömürü, mermer madenlerini biliyorum. İncelediğiniz maden örnekleri ham madde olarak hangi alanlarda kullanılır? Evet, burada altın, takı ve elektronik eşyalarda, elektronik eşyalarda az miktarda olsa altın kullanılır. Buradaki taş kömürü ısınma amacıyla veya enerji sağlamak anlamında arkadaşlar yakıt olarak kullanılır. Mermer ise inşaat sektöründe, inşaatlarda çeşitli yerlerde mermerler kullanılmaktadır. Daha çok mermerler arkadaşlar pencere kenarlarında, mutfaklarda, banyolarda kullanılmaktadır. Evet, sayfa otuz bir. Sizler de mermer kullanılan yerlere çevrenizden örnekler verelim. Mesela arkadaşlar mezar taşı, süs eşyası, mutfak eşyası gibi kullanılabilir. Sayfa otuz iki. Bakırın kullanım alanlarından örnek sormuş arkadaşlar. E, mutfakta kullandığımız bakırdan yapılmış arkadaşlar tencere, tavalar, kaplar kullanılmaktadır. Tencere, tava dedim arkadaşlar. Diğer mutfak araçları da arkadaşlar. Mutfak araçları, örneğin bakırdan yapılmış bardaklar, kaşıklar, çeşitli eşyalar bulunmaktadır. Ee, bakırdan yapılmış kablolarımız vardır. Kablolar. Bir de elektronik eşyaların içinde az da miktarda e, elektronik eşyalar veya araçlar diyebiliriz. Sayfa otuz üç. Gümüş madeninin kullanım alanı söylemiş, sormuş. Takı, süs eşyası, dişçilikte kullanılır, ayna yapımında kullanılır, pil üretiminde kullanılır. Sayfa otuz dört. Geçmişte yaşamış bazı canlılara günümüzde rastlanmamaktadır. Nesli tükenen bu canlıların varlığını nasıl biliyor olabiliriz? Evet, bu canlılar arkadaşlar fosilleri bulunuyor, inceleniyor. Bu sayede e, önceden yaşamış canlılar hakkında bilgi edinebiliyoruz. Sayfa otuz altıdaki fosil yapalım etkinliğindeyiz. Yaptığınız fosil ile ilgili hangi bilgilere ulaşabilirsiniz arkadaşlar? Evet, hangi canlıya ait olduğu, bu canlının büyüklüğü yani boyutu buradan öğrenebiliriz.
Sayfa otuz yedi birinci bölüm çalışma etkinlikleri. Aşağıdaki bulmacada karışık olarak verilen kavramları soldan sağa ve yukarıdan aşağıya doğru ilerleyerek bulalım. Evet. Burada fosil var arkadaşlar. Fosili bulduk. Daha sonra yukarıdan aşağıya şuradan bakalım. Maden var. Şöyle biraz kaydırayım. Evet, burada arkadaşlar gümüş var. Yukarıdan aşağıya. Yukarıdan aşağı burada bakalım. Şöyle kaydırıyorum biraz daha. Altın var arkadaşlar. Şöyle şurada altın var. Hemen en sonda yukarıdan aşağıya mermer var. Hemen bu tarafta bor. Borun altında da kayaç var. Sayfa otuz sekiz. Aşağıdaki verilen görsellerin numaralarına ait oldukları madenin bulunduğu kutucuğa yazalım. Evet, mermer altı ve üç. Altın bir, sekiz, beş. Gümüş dört ve iki numara. Taş kömürde sadece yedi numara burası arkadaşlar. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.